Evet, özlenen serimiz Livik serisine hepiniz hoş geldiniz. Şura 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 şura.
Düşman görüldü.
Ortada kaldım. Oyun çok kötü donuyor. Abi bari şurada bana bir U M P verme gözünü seveyim ya.
Oğlum bu oyun ne lan? Acayip bir donma yaşanıyor.
No. Ne oluyor lan?
Hı?
Aa, adam kalmadı adam, hadi gidelim hadi.
Daha besmeleyi yeni çektik kardeşim, biraz sakin ya.
Tamam yeter hadi, silah silah kask yelek bulduysan tamam, ben üç seviye dizdim, hadi gidelim.
Ondan belli zaten.
Ayıp ediyorsun. E, seni düşündüğüm için diyorum, sen verin tamam gitmeyek.
Hı, gideceğiz de. Bir A R bulak yani.
A L burada hayvan gibi A L var benim burada. Scar var. M dört var. M yedi yüz altmış iki var. Ne istiyorsan.
I need a scope.
Ben de dürbün de var, öyle attım bakma. Hadi ben yola doğru çıkıyorum, bir araba bulayım bize. Aldık. Ana yola abi acayip kasıyor. Gel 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 gel
O tarafta
Marked a
gel gel gel.
kanka ya.
location.
Hızlı bir. P ellisi var ha elinde. Abi al şunu, al al.
Yeterse yeter kardeşim.
Basıyorum.
Bas bas.
Alt katta bu.
Oğlum burada kaç kişi var?
Gel gel şuradakini al gel.
Düşman görüldü.
Bir kişi daha var sanki burada. Üç ayak izi gördüm ben.
Tamam işte ikisi burada. İkisi buradaydı tamam. Tamam hadi hadi arabaya, hadi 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 hadi.
Dur şu M yedi yüz altmış iki bir alayım hele. Hadi bin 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 bin.
Bin arabaya sen. Abo Godzilla'nın şeyi. Ben Mitsen'e basacağım hemen.
Dolu dolu. Bir yer dolu.
Dolu dolu.
Ayak var.
Bura bura. Gel M yedi yüz altmış iki çektim. Gel gel gel. Karşıdan nasıl sıkan var gel.
Karşıda var. Ara boşta atlayabilir bak, dikkat et.
Enerji şeyi içiyor. Buna sıkmışlar herhalde. Çatıda çatıda.
Pusu var, pusu var. Aşağı in, sen aşağı in, aşağı in, aşağı in. Sağda da aşağı in. Tut beni, tut, tut beni, tut. Diğerleri de sol çaprazda. Abi bir tane yelek bulduk ya, hemen yediler.
Sakin. Kitin var mı?
Var var var. Ben diğerlerine bakıyorum. Sen orayı bir sisle, onların loot'unu öyle bakar. Bende bir tane sis var çünkü.
Sis yok. Adamlar geldi ona göre.
Araba boşluğa atlayayım mı?
Yo yo.
La ya bilseydim sıkmazdım ya.
Bir şey olmaz. Bu o değil. Ben sana diyeyim.
Bence de bu değil.
Gördüm burada.
Marked a location.
Kaç kişi gördün?
Bir.
Soldan gel. Araba boşluğa atla, araba boşluğa atla, arkadan gidelim. Ağrı kesici içiyorum.
Üstüne atlamayı denesem atlayamam ya.
Gel soldan gel. Drop'a mı gideyim, ona mı gideyim?
Ona git ona, boş ver drop'u. Ne yapacağız drop'u?
İki kişi ya. Sağdaki de.
Bayıldı bu gel. Yukarıda adamı görünmüyor ama dikkat et.
Ben iki ayak şey ya. Hemen drop'a gidelim, hemen şuna bakak. M dört A K'si var. Abi şuradan gelen var, şuradan gelen var, al şunu.
Düşman görüldü.
Bin hadi bin, drop'a gideceğim. Pilot yap.
Sen devam et.
Kaç, kaç oldu?
Beş.
İyi.
Köprü dolu, köprü dolu.
Ben de al. Oyun kasıyor. Gider o, gider. Aşağıda mı bunun arkadaşı acaba?
Bu birine bakıyordu ona göre.
Arabaya bin, arabaya bin. Bak sıkıyor.
Bot taklidi yaparak sıkıyor hem de.
Sağdan gel, sağdan. O aşağıda büyük ihtimal. Gördüm. Kaçıyor.
Düşman görüldü.
Tamam, iki tane yedi, gerisi sende. Tamam tamam tamam. Arabayı getir köprüye. Şunlara bakak. Sağda adam gördüm sanki. Gidelim ondan sonra.
Bu çünkü birine bakıyordu ya.
Abi şunu al, şunu al, şunu al.
Düşman görüldü.
Arkadakini de alırsın sonra. Onu al, sonra şunu alırsın.
Düşman görüldü.
Tamam, şu kayadakini al.
Düşman görüldü.
Ama hadi hadi o da gider hadi. Bin arabaya bin. Drop sağda, drop'a gideceğim bin.
Abi beş elli altı çektim.
Büyük çatıyı keseceğim. Kimse gözükmüyor büyük çatıda. Abi şu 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 al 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 al.
Düşman görüldü.
Tamam ben de.
Hızlı al ama. Tamam.
Bu tekmiş ona göre.
Tamam, bunun keskin nişancısı vardı.
Aracın benzini bitti değil mi?
Bitti bitti, bırak onu bırak. Fazla kişi, kişi kalmadı, ona göre oynayak.
Aynen.
Kar doksan sekiz var abi alırsan.
Yok kardeş sağ.
Kırmızı alan vuruyor herhalde ya. Tam bilmiyorum ama.
Yok bu alan vurmuyor da. Orada oraya girersen adamları gösteriyor oradaki.
Emin misin?
Aynen eminim.
Sağdaki evlerde olabilirler ha. Önümüzdeki tepede olabilirler.
Ya şurada olma ihtimali yüksek ya.
Kasıntı var.
Marked a location.
Tekrar o alan açıldı arkamızdan.
Açılsın, açılsın da. Şöyle hafiften bir sağdan. Araba geliyor.
Düşman görüldü.
Durdu, şurada durdu.
Düşman görüldü.
Alandayız. Burada yatıyor olabilirler ha. Dikkatli oynayak. Soldan da adam gelebilir. Sağdan gel, şu şeye doğru gidelim.
Sağdan gidelim biz sağdan.
En güvenli yer buraya. Buna belki bunun içine girersek belki adamlar varsa gösterir. Sen dediğine göre öyleyse. Bildim bakayım. Ha, adamı haritada falan mı gösteriyor?
Böyle noktayla gösteriyor adamın yerini.
Gösterdi. Tamam, gördüğüm adamları gösterdi.
Görüyor.
E bizi de gösteriyor ama değil mi?
Tabii canım.
E bir defa gösterdi. İçinde adam olabilir ha.
Önümüzde bir yerde bunlar. Furkan dikkat et.
Arabayla durdular dediğim yerde. Şurada durdular da.
Düşman görüldü.
Ya orada ya solda durdular.
Çok sessiz ya. Başkasına sıkıyorlar. Abi bula bula burada.
Düşman görüldü.
Furkan orası çok açık. Keşke gitmeseydin oraya.
Gittim bir defa. Soldan birine sıkıyor bu. Soldan birini aldı. iki iki kaldık. Soldan bana sıkan var.
Düşme.
Sen çekil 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 çekil.
Nerede bu?
Vallahi bana deniyor. Gördüm göreceğim. Şurada bir yerde.
Düşman görüldü.
Kit basıyorum. Sağdakini unutma. Sağdakini de açık gösterme. Gördüm sağdakiler. İki kişi sağdaki. Sağ gördüm, sağ gördüm. Tepedeler. Şeyin tepede. Çatıya çıkmışlar. İki kişi onlar. E soldaki kim o zaman? Ne oluyor lan?
Furkan alana gel, alana.
Bunlar.
Bunlar neredeydi?
Midse'in Midse'in çatıya çıkarsak alabiliriz ha. O işaret attığım yer var ya, en baş attım. Onun çatısındaydı. Abi ben mi yanlış gördüm ya?
Yanlış görmüş olabilirsin, bir şey olmaz.
O iki kişi ateş etti.
Gel.
Şura var ya şura.
Düşman görüldü.
Çatıya mı çıkacağız bunun?
Tam çatı, çatı alan kardeş gel. Bunu bas. O sırada.
Var var. Biz içerideyiz de yani. İnşallah onlar da çabucak gösterir. E bunlar nerede? Abi gördüm.
Düşman görüldü.
Çatıya çıkma, çatıya çıkma, çatıya çıkma.
Bizim olduğumuz arabayla basan var.
Aldım aldım aldım, bitti tamam.
Aynı anda aldık adamı.